Karamık bunun adı, bununla çorba pişireceğiz. Allah izin verirse de akşam oruç bozacağız.
He, daha
yeni. Anam babam çorbası derler buna.
Karamık çorbası yapacağız, öyle mi?
Karamık çorbası yiyeceğiz bugün akşam. İrezdene doğrayacağız, maydanoz doğrayacağız, iki nane yarpızı doğrayacağız, soğan doğrayacağız. Güzelce malzemesiyle beraber bugün akşam karamık çorbasını yiyeceğiz, Allah izin verirse.
He.
Kendi karamığımız bu da.
He. Dikenli ama nasıl oluyor bu? He.
Elimizle asılırız, sıyırırız.
Öyle asılınca diken batmıyor.
Rahmetli benim koca kesmezdi, elin karamığını sıyırmayalım, kendi karamığımızdan sıyıralım diye. Kenarda karamıkları kesmezdi. Şimdi de geldik sıyırıyoruz işte. Karamıklar yer altından dal verir. Kız oğlana yastık değil, kol verir diye. Onun da bir de türküsü de vardı işte.
He, evvel söylerlerdi öyle mi?
O evvel söylerlerdi.
He.
Hem sıyırırlardı hem de söylerlerdi evvel benim çocukluğumda. Eskilerden öğrendik biz bunları. Ailede sıyırdım.
Benim çocukluğumdan bunu pişirdin sen, ocaktan indirdin.
Ha.
Ye oğlum, yemen.
Ha.
Ben yemen derim. Biraz uğraştın, ondan sonra yatırdın. Sıktırdın burnumu.
<laughs> Ha, ye bakayım çorbayı.
Isıcak, böyle ısıcak ağzımdan bir döktüm, gayrı yiyeceksin derin ondan sonra.
<laughs>
Ondan sonra hiç yemek seçmem ben.
Anam babam çorbası.
Özellikle dikenli hiç kaçırmayacağım.
diken miken Tertemiz ayıklarız.
He, vallahi en göle yesen yenir engi.
Tabii yenir ya.
Böyle yenir değil mi? Hiç
Evet, tabii. Ekmeği dürerlerdi, yerlerdi dağlarda evvel.
He, bu şekilde ekmeği dürüp yiyebilirsin.
Tabii, bunun boncuğundan parmaklarına çocuklar, çocuğuk biz evvel parmağımıza bunun üzümünden öce gibi parmağımıza boyasını sürerdik evvel biz bunun. Bu karamık işe yarıyor.
He.
Bir de bu karamığın kökünü evvel çocuklar yanırdı. Çocuklar yandı mıydı karamığın kökünü sökerler gelirlerdi. Suda kaynatırlardı. Onun suyunu o yanan yere sürerlerdi. Karamığın kökünü kaynattık da sürdük derlerdi. Çok faydası oldu derlerdi.
İyileşirdi öyle mi?
İyileşirdi.
Maşallah, ışıl ışıl ana ya.
Ya bu karamık işe yarıyor.
He, böylece ye bunu.
Böylece.
İçine maydanoz da atmışsın.
Attım, attım.
He, bunu da atacaksın öyle mi?
Tabii maydanoz daha ilezdene yok içinde, ilezdene de yolup geleceğim.
İlezdene, yarpız. Yarpız da mı?
Nane yarpızı da var.
He, iyi. Tereyağı attın ana.
Attım.
Bu tereyağıyla güzel mi olur?
Çok güzel olur.
Hı. Şöyle biraz da bulgur döküyoruz.
Yok. Hı. Çok mu döktüm amanın?
Yok yok, çoğulmadı. Bir su bardağı.
Amanın. Hı?
Bir su bardağı döktüm.
Yeter.
Az da acı biber atıyor.
Az daha acı biber atalım öyle tadı bir değişiversin hemen. Kariyer atıyor.
Güzel kaynıyor şimdi.
Oh.
Karamık çorbamız pişti. Afiyetle yiyeceğiz ana. Kat bakayım şimdi.
Ye.
He.
Katayım bakayım bir. He.
Salatamız, her şey doğal marul.
Ha.
Tasını şöyle he. Ha maşallah.
Hı.
Hem bu ilkbaharın vazgeçilmezi karamık çorbası.
Karamık çorbası gençlik bu güzel olmuş emme.
He, tadı ekşi değil mi?
Ekşi çok güzel olmuş. Bir limon sıksan bile bu kadar ekşi olmazdı. Tam yiyecek zamanı.
He. Bu yeni nesil bilmiyor ama eskiler <clears throat> bunun adını duydu muydu bir hoş olur zaten.
Oh tabii.
Değil mi? Bunun özlemi başka. Karamık çorbası herkese tavsiye ederiz.
Evet.
Bu aylarda alınması gereken bir lezzet.